Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brookhaven'ı çekeceğim diyorum ama artık Brookhaven'ı çekemeyebiliriz kardeşimle.
Evet.
Çünkü Brookhaven'da birbirimize gelince bir bug oluşuyor. Yürümüyor. Bazılarında da olabilir bu bug. Çünkü bizde olmuyor. Bazılarında da olmuyor. Mesela benim arkadaşlarımda da olmuyor. Bilmiyorum ben bu olayı. Acaba çözebilen yoruma yazabilir mi? Çünkü daha Brookhaven kardeşimle gelmeyecek, tek gelecek.
Ya da Livetopia çekeceğiz artık.
Evet, ya da kardeşimle bir Livetopia çekeceğiz. Şu an kardeşim yanımda zaten, o baba. Niye kucağına alıyorsun lan? Evet arkadaşlar, videoyu geçelim mi derseniz geçelim.
Oğlum biliyorsun yeni eve taşınacağız. Allah! Oo.
Oh.
Oğlum ne kazacıyım ya. Ne belalar açıyorum bak. Buradan mı gittik oğlum? Daha yeni taşın.
Baba, baba benzinliğin oradan baba.
Ha buradan. Buradan mıydı oğlum? Herhalde buradan. Şu ev bizim ev.
Baba ye.
Aa, ya çekilsene be. Çarptık senin yüzünden.
Baba sen.
Bunlar da kim? Ha bizim ev şuymuş. Allah oğlum.
Ha, burası mı bizim ev?
Evet. Çok mu zengin buldum?
Evet baba. Burası çok zengin. Baba burası çok zengin. Yuh, burayı nasıl aldın?
Vallahi alırım ben. Bak uçma şeyim bile var.
Banka mı soydun? Ne yaptın?
Evet.
Ne?
Şaka şaka. Ben balkondayım.
Tamam. Oo, burada şömine bile var. Yuh baba ya. Nasıl oldu acaba bu ev? Aa, şurada bir delik var.
2-3 kat var bu evde.
Oha, burada bir iyi saklanma yeri var. Çok iyi.
Bak çatı katı var. Çatı katında yatma alanı var. Böyle çalışma var.
Baba ne orası?
Burası senin odan olsun.
Baba geliyorum, üst kat nerede?
En üst kata çık.
Ha, ne o zaman benim olsun.
Televizyon bile var.
Orada yatarak televizyon izlerim akşam.
Koltuk da var.
Ne otururum orada. Kim en üstte mi? Oo, merdiven var. Ha baba.
Buradayım oğlum. Gel bak burası.
Ama baba ben eski şehrimiz Brookhaven'ı çok özledim.
Biliyorsun Brookhaven'dan taşınıp Livetopya'ya geldik. Artık maalesef burada yaşamak zorunda kalacağız.
Tamam baba.
Bak burası senin çalışma odan. Hadi üzülme.
Baba bak burada paralar var. Burası benim kasam mı?
Evet oğlum burası senin kasan.
Benim param mı? Benim harçlıklarım mı baba?
Evet bunlar senin harçlıkların oğlum.
Yuppi.
Ama tek bir şartla.
Ne şartı?
Baba lazer silahı ne?
Ça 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 ça. 1 trilyon aldım. Şu da 1 trilyon mesela. Tabii yangın çıkabilir biraz da. O yüzden dikkatli olalım. Soracak olursam parayı nereden buldum?
Banka mı soydun?
Ben bankada CEO oldum.
Ne? Wow. Bayılacağım birazdan sanırım.
Bak bu gözlük renkli değil mi? Bu gözlüğü de 1 milyara aldım.
Evet. Wow.
CEO'yum. Bak bir de bunu aldım. Gel dışarıda göstereyim sana.
Ne oldu acaba?
Bir alt kata gel.
Çok merak ediyorum ya.
Bunu dışarıda göstereyim. Neredesin oğlum? Ha, gel oğlum.
Buradayım baba.
Bunu dışarıda göstereyim sana.
Göster baba.
Evi gezersin sen.
Tamam baba.
Gel oğlum.
Geliyorum baba. Geldim baba.
Hazır mısın?
Hazırım baba. Baba o ne? Baba neredesin? Baba yoksun. Uçtun mu uzaya? Aa baba. Baba baba ben de uçabilir miyim?
Kucağına alayım mı seni?
Al baba.
Tamam oğlum.
Baba hadi. Oho! Uzaya uçuyoruz. Uuu. Baba evin çatısına çıktık baba. Uhu. Uhu. Baba bacaya düştük.
Oo oğlum. Burada bir yer varmış.
Oha baba burada salıncak var. Izgara var.
Aa oğlum.
Baba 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 baba.
Çok. Ah başım döndü.
Baba istediğim hayalimdeki salıncaklardan. Bunlar çok güzel baba.
Evet oğlum çok güzel değil mi?
Evet burada ızgara yeriz birlikte.
Ben de burada uçuş deneyimleri yaparım.
Beni de alsana kucağına.
Oğlum geliyorum. Geliyorum şimdi.
Ben de büyüyünce ben de kendim yaparım değil mi?
Evet yaparsın. Gel seni kucağıma alayım.
Al beni.
Uçuralım. Balkonda mısın? Heh, dur.
Evet.
Dur orada. Dur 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 dur.
Al beni. Heh. Oho! Çok güzel uçtuk. Baba merkezin üstüne çıktık. Bu çok eğlenceli. Baba başka halde ne var? Bana verir misin onu? Hediye eder misin?
Olmaz oğlum, miras bu.
Olsun baba bari bir tanesini, ışın silahlardan birisini.
Ha sen silahlardan mı diyorsun?
Ya da sen bir tane kanca aldım demiştin.
Ha evet evet.
Spiderman gibi demiştin. Onu versene bana.
Sen Spiderman mi olmak istiyorsun?
Evet evet.
Kancayı da göstereyim mi sana?
Evet.
Baba, baba ben Spiderman olmak istiyorum.
Bende bir tane daha var istiyorsan.
<laughs> Evet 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 baba ben de.
Geliyorum hemen.
Gel gel. Of baba çok havalı.
Neredesin oğlum? Hı.
Buradayım baba. Ver bana ver lütfen.
Oğlum. Dur orada. Oğlum. Şimdi. Bunu sana vermem tehlikeli biraz. Ama yine de vereceğim sana. İstiyor musun çok?
Baba. Bilmem.
İstiyor musun?
Başka bir şey var mı baba?
Başka bir şey var oğlum.
Ne var baba?
Al bakayım oğlum kancayı.
Baba. Aldım baba ya da ben kanca istiyorum ha.
Al.
Oley kancam var benim de. Baba uçayım mı uçayım mı?
Uçtum ben oğlum.
Ama korkuyorum baba. Ben hiç hayatımda uçmadım.
Neredesin oğlum? Çatıda mı? Geliyorum hemen.
Uçayım mı baba?
Oğlum istediğin yere ağ atabilirsin. Uç oğlum uç.
Dokun.
Bak. İstersen ben seni
Merkeze uçacağım. Aa! Baba.
sırtına alayım. Deneyiş yapalım oğlum. Çok tehlikeli.
Baba baba değil, çok korkuyorum. Hey, ne yapıyorsunuz camda?
Al.
Ah!
Atla.
Baba.
Gel seni sırtıma alayım ben ya. Öyle deneyiş yapalım bekle.
Hayır baba ben kendim yapmak istiyorum. O zaman ben alçak yerlere yapayım.
Gel buraya gel. Hayır oğlum bir gel.
Uhu!
Oğlum bir gel. Seni yüksekten bir tane en yükseğe şey yapayım.
Tamam baba.
Gel kucağıma, omzuma. Balkona çıkalım.
Uhu!
Şimdi. Attım oğlum. Atamadım. <laughs> Oğlum. Gel oğlum. Niye indin?
Baba attım demedin mi?
Oğlum ya yanlış anladın sen. Karşıya gidelim mi?
Gidelim baba gidelim. Adamın evine girelim.
Şöyle. Aa, oğlum olmadı. Atamadım.
Baba silah bozulmuş. Ben deneyeyim mi?
Bozulmuş. Dene bakayım. Benimki de mi bozulmuş?
Baba bilmiyorum aş.
Attım ben oğlum. Aa oğlum ne yaptın?
Baba ben gittim.
Neyse gel evi tanıtalım. Neredesin oğlum?
Baba ben buradayım. Atıyorum.
Karşı komşuların önüne ağ atamıyoruz herhalde.
Komşular çok özeldir. Komşular özeldir.
Evet, komşu komşunun külüne muhtaç. Aa, arabamız burada.
Baba o nedir? Komşu komşunun külü. Ah kafam çarptı.
Oğlum arabamızı park etmemişiz. Çalarlarsa ne olacaktı? Anahtar bir de içinde.
Baba biz çok mu zenginiz?
Evet artık çok zengin. iPad ister misin? Pro.
İstemez. Baba görüyor musun? Küçük Mart'tayım ben.
Neredesin?
Küçük Mart'ın tabelasında.
Geliyorum.
Nasıl baba?
Güzel. Oh.
Aa düştüm baba.
Gel markete gideyim. Sen eve gir. Ben geliyorum.
Tamam.
O kancayı daha kullanma, tamam mı?
Niye?
Şimdi ne yapsam?
Uhu, çok eğlenceli. Babamdan gizli kullanayım şöyle. Şimdi şu evin çatısına atayım kendi evimizi. Çok uzakta olunca atmıyor bu ya. Çok kötü bir özellik. Ah ah. Spiderman istediği yere atıyor. Ben bu kanca atamıyor. Bu kanca bozuk bozuk. Neyse. Ben odama gideyim. Oo, burası saklanmak için güzel bir yer. Aa, burada ders çalışırım okula başlayınca. Burada bir figür var. Ben bunu hiç görmedim. Bu ne? Ben buradan belki düşebilirim baba. Bunu hiç düşünmemiş benim babam. Neyse. Aa, burada bir merdiven daha varmış. Ben hiç bilmiyordum. Aa, spor alanı. Bu spor şeyi. Adını bilmiyorum tam ben. Bu ne? Demir. Demir var burada.
Alacağımı aldım. Eve gidiyorum. Oğlum!
Baba neredesin?
Buradayım oğlum. Alacağımı aldım.
Ben üst katta balkondayım. İstersen anne gel balkona.
Oğlum onu daha kullanma. Buzdolabına yerleştirdim her şeyi.
Go Francis. O komşuların evine atılmıyor. Çok uzak.
Oğlum onu kullanma. Ver bakayım bana. Şimdi sana ne pişirsem?
Woohoo! Araba, araba. Baba bana küçük bir motosiklet, yani çocuklara özel.
Tamam alacağım oğlum.
Al ya şimdi al.
Balık yaptım sana. Balık yapıyorum sana. Gel aç.
Tamam baba.
Of oğlum mis gibi balık oldu.
Arabam Dacia tek kalem açıyor. Arabam.
Mis gibi balık. Mis mis.
Arabam Dacia tek kalem açıyor.
Of kokusu buradan geliyor.
Arabam, arabam. Arabam Brookhaven'lı. Artık Brookhaven'dan taşındık. Bu şehir daha iyi.
Oğlum eve gel.
İşte bu.
Kancanı al eve gel, kancanı alacağım.
Tam baba.
Baba geldim.
Şimdi nerede kancam?
Ey baba. Alma kancanı.
Ve az bir özellik göstereceğim sana.
Burada.
Al! Aldım kancanı.
Ah baba yapma.
Bu kanca sana yasak. Ancak ben kullanabilirim. Anladın mı?
Anladım. Neyse.